Kincal, her şey yolunda mı?
Evet anne.
Kayınlarının evine alışmış olduğunu düşünmek istiyorum, öyle mi?
Evet.
İyi, ben kapatıyorum. İyi günler.
Bu mu? Bu kadar mı? Ben mahalle bakkalıyla bile daha uzun sohbet ediyorum. Olacak şey mi bu? Kinjal'le bir sorun yok, öyle değil mi?
Yok anne, niçin sordun?
Kızın sesi bana oldukça üzgün gibi geldi. Hayır, bana bir şey söylemedi. Ama yeni evli bir gelinin sesi bu kadar kötü olmaz.
Merak etme anne, her şey yolunda.
Kincal'cim, senin için yaptım. Bugün senin için katmet pişirdim. Sıcak sıcak ye lütfen.
Katmer mi yaptın?
Gopi, teşekkür ederim. Sayende Kincal 2 günden beri ilk defa gülümsedi. Eksik olma.
Aferin kızım. Gerçi ben buna şaşırmadım. Gopi kızım Kincal kızımın ne sevdiğini iyi biliyordur elbette.
Vay, her şey hazır demek.
Evet öyle Urmila. Bugün bu mükellef sofrayı Gopi kızıma borçluyuz. Kincal için en sevdiği kahvaltılıktan hazırlamış. Katmer yapmış.
Gopi budalası bütçemi sarsacak gibi görünüyor. <laughs> Aferin sana Gopi. Bence de iyi iş çıkarmışsın. Gelinimiz için katmer yapman çok iyi fikir. Hadi gel.
Hı.
Mutfak işlerini beraber halledelim canım, gel. <laughs>
Yedin mi? Daha ister misin?
Dur Gopi.
Aklını mı kaçırdın sen? Haberin yok mu? Bu köy peyniri. Kilosunu 100 rupiden daha ucuza alamazsın. Herkese böyle yedirmeye devam edersen, her gün böyle balla börekle beslersen biterim ben, topa atarım. Burası Modi ailesi mutfağı değil. Buraya bir çanta parayla da dönmedin sen. O yüzden abartmayacaksın.
Yengecim, köy peynirini ben yaptım. Dışarıdan almadım.
Öyle mi? Peyniri evde yapman neyi değiştirir? Malzemeleri de bir o kadar pahalı. Tahmin ederim peynire en az 1 litre inek sütü harcamışsındır. Bununla da ancak 300 gram peynir yaparsın. Ayrıca burası yetimhane değil, kimseyi besleyecek de değilim. Öyle her önüne gelen buraya gelip yemek yiyemez. Şuna baksana. Çoktan yiyip bitirmiş bile. Kaybol gözümün önünden. Aklında olsun. Kalan peyniri güvenli bir yere kaldır. Başka katmer yapmak da yok. Para basmıyorum burada. Çok isteyen gider kendi alır.
Tamam.
Bu arada yarın bir akrabamız ziyarete gelecek. Kim geldi acaba? Ben gidip bakayım. Sen işine bak.
Ne oldu anne?
Ahem, seninle çok acil konuşmam gerekiyor. Biliyorum. Odana geri döndüğün için mutlusun. Sonunda istediğin gibi bir hayat yaşayacaksın. Fakat...
Ne anne? Anne, ne demek bu? Gopi'yi eve getirmem gerektiğini mi ima ediyorsun? Anneannem böyle istiyor diye mi?
Evet.
Mani, Vimla, İkiniz de dışarı çıkın hemen. Anne, neden bu meseleyi yokuşa sürüyorsun ki? Anneanneme hakikati söyle, olsun bitsin işte.
Tamam. İstediğin buysa eğer sen git konuş onunla. Anneme her şeyi anlat oğlum.
Ama sonrasında ne derse onu yapmak zorundayım. Büyük olasılıkla da annem Gopi'yi buraya getirmeni isteyecektir. Biliyorsun oğlum. Ben annemin sözüne asla karşı gelemem. Sen ne dersen de onun dediği olur.
Uzatma. Ne istediğimi söyledim. Niçin ısrar ediyorsun? Beni duymadın mı? Sana artık hizmetçiye ihtiyacım yok dedim.
Ama hanımefendi, böyle birden işime son verilir mi?
Ne yapayım? Pederden uygun bir gün mü isteyeyim? Benimle boş yere tartışma. Söyleyeceğimi söyledim. Sana ihtiyacım kalmadı dedim. Çünkü Gopi eve geri döndü.
Aniden kovarsanız çocuklarıma nasıl bakarım? Kızlar annelerinin evinde kalamazlar. Er geç kocalarının evine dönerler.
Al şunu. Git buradan.
Ama hanımefendi durun biraz.
Sana git diyorum. Gözüm görmesin seni.
Ben...
Hı. Sana söyledim ya, Gopi eve geri döndü. Ah. İyi günler damat.
İyi günler. Gopi'yi geri götürmeye geldim. O evde mi? Onu hemen eve götürmem gerekiyor. Dışarıda bekliyor olacağım.
Bu beni çok sevindirdi oğlum. Gopi'yi eve geri götüreceğini duymaktan son derece mutlu oldum. Girsene. İçeri gel.
Hayır, gerek yok efendim. Ben onu dışarıda bekliyor olacağım.
İyi günler.
İyi günler. Gopi kızım. Gopi seni almaya kim geldi biliyor musun canım? Evet, Ahem. Seni eve götürmek için geldi kızım. Hadi bir an önce çantanı hazırla sen. Acele et.
Neler oluyor böyle? Az önce Ahem kapımın eşiğinde belirdi. Gopi'yi eve geri götürmek için geldiğini söylüyor. Şu işe bak. Az önce hizmetçiye de yol verdim üstelik. Gopi geldi diye ihtiyacım kalmamıştı.
Aa evet. Tabii ya. Ben anladım anne. Anneannesi geldi. Gönlünü yapmaya çalışıyor o yüzden.
Anneanneni mi? Ne anneannesi?
Anne, bu sabah Ahem'in anneannesi geldi. Tabii onun da o suratsız kadından hiçbir farkı yok. Hemen bana bir sürü iş verdi. Ama sonra hemen unuttu. Bunadığı için olmalı. Anne, bana öyle geliyor ki beni sevdi. O kadar kötü değil. Bir şey daha. O suratsız kadına ne diyor biliyor musun? Koyli.
Kolye ne?
Galiba kargadan türeme bir kelime. Cadıdan hallice yani.
Bırak bu saçmalıkları. Ahem'le ne yapmam gerek? Asıl sen bana bunu söyle.
Anne, bekle. Önce beni dinle sen. Bana kalırsa o suratsızın annesi beni şimdiden sevdi bile.
Ne? Bunu nasıl anladın?
Ben çok iyi anlarım. Bir de ne biliyor musun? Bana küpelerimi çok beğendiğini söyledi. Ayrıca bu sabah benim hazırladığım kahvaltıdan da memnun oldu.
Öyle mi?
Suratsız yine kötüledi tabii. Her zamanki gibi beğenmedi. Hepsi çok kötü olmuş dedi. Ama annesi hem beğendi hem de beni övdü. Biliyor musun anne? Anneanne eve aslında kocaman bir sandıkla geldi. Gopi ve benim için bir şeyler getirdiğini söyledi. Ama şartı var. Ahem'in karısı eve dönene kadar sandıkta ne olduğunu söylemeyecekmiş.
Dinle beni. Senden küpelerini ona vermeni istiyorum.
Küpelerimi mi? Niye verecekmişim?
Aa kızım, kafanı çalıştırsana biraz. Sen ona değer verdiğini göster. O zaman o da seni çok daha fazla sevecektir. Belli olmaz, bakarsın o sandıkta ne var ne yok hepsini sana verir. Gopi havasını alır yani.
Evet. Bu iyi bir plana benziyor.
Hı hı.
Tamam anne. Dediğini hemen şimdi yapacağım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ah, bu da ne böyle?
Kimin bu küpeler?
Anneanne, onlar senin.
Benim mi? Hayır olmaz. Bunu kabul edemem ben.
Lütfen kabul et anneanne. Beğendiğini söylemiştin değil mi?
Beğenmiş miydim?
Evet, hatırlasana eve ilk geldiğinde. Bana küpelerimi çok beğendiğini söylemiştin.
Orası öyle, çok güzeller.
Anneanne, senden bunları kabul etmeni istiyorum. Anneanne, ben senin gelininim değil mi? Beni geri çevirmeyeceksin ya.
Madem bu kadar ısrar ediyorsun, kabul ediyorum o zaman.
Raşi, yapılacak dünya kadar iş var. Ama sen burada yine çene çalıyorsun. Gel buraya. Hemen mutfağa git ve yemek hazırlıklarına başla. Ama önce git bir kapıya bak. Anne, sürekli soruyordun ya, Ahem'in karısı nerede diye. Bu Ahem'in karısı. İşte gelini.
Gopi, bu benim anneannem.
Annenin evine niçin bu kadar çok eşyayla gittin? Yoksa orada kalmaya mı niyetliydin ha? Söyle. Cevap ver.
Anne, Gopi'nin evinden getirmesi gereken bazı şeyler vardı. Başka bir sebebi yok. Bu yüzden bu kadar çok eşyayla döndü.
Kızın konuşmasına izin verecek misin? Ne oldu? Yüzün düştü birden. Tamam, üzme kendini. Yok bir şey, şaka yapıyordum sadece. Ama bir şey var ki bunun şakası yok. Gelinler kayınlarının evinde yaşamak zorundadır. Öyle her fırsatta annelerinin evine kaçmak olmaz. Anlıyor musun? Koyli, kendine pek bir zarif gelin bulmuşsun. Ahem ve Gopi birbirlerine çok yakışıyor. Bunu görmek zor değil. Tanrım, merhametini bu gençlerden eksik etme. Ama annenin evine çok büyük bir çantayla gitmişsin. Belli ki orada uzun süre kalmışsın. Ahem canım, güzel karının annesinin evinde bu kadar uzun süre kalmasına nasıl izin verebildin? Onu özlemiyor musun evladım?
Gopi gelin, haydi kızım. Çantanı al ve bir an önce odana çık.
Koyli, Ahem, bekleyin.
Gopi kızım, sen git, ben birazdan gelirim.
Aa, teyze, benim mutfakta yapacak işlerim var. Sonra gelirim.
Mani kızım. Sen ne bekliyorsun orada? Yapacak işlerin yok mu? Koş.
Anneanne, Mani değilim ben. Rashi'yim.
Rashi mi?
Cigar'ın karısı Rashi.
Ha hatırladım. Cigar. Peki sen ne bekliyorsun burada, yapacak işin yok mu? Git bana bir bardak süt getir hemen çabuk.
Tamam. Üf! Suratsız bana sadece ev işleri yaptırırdı. Ama anası benim hizmetçi olduğumu sanıyor.
Evet anneanne, dinliyorum.
Ahem. Karınla kavga mı ettin sen oğlum?
Anne, bunu da nereden çıkardın?
Kız çok sessiz sanki. Bana pek o kadar mutlu gelmedi.
Anne, Gopi gelinin yaratılışı böyle sadece. O sessiz ve sakin biri.
Yandık desene Koyli. Gopi sessiz, Ahem ondan daha sessiz. Ama bu böyle olmaz biliyorsun. Ben bu evde duvarların torunlarımın kahkahalarıyla çınlamasını isterim. Anlıyor musun oğlum?
Anneanne, benim şirkette yapacak işlerim var. Görüşürüz anne.
Burada nasıl kalırım ben?
İşte bunda kesinlikle haklısın. Burada kalamazsın. Seni kalıcı olarak getirdiğimi sanma. Düşündüğün buysa büyük bir hata yapmış olursun. Sakın böyle bir hayale kapılma. Tek sebebi anneannemin seni görmek istemesiydi. Hepsi bu.
Koyli, gelinin yanındaki adam kim?
Anne, Ahem o.
Oo, aferin sana oğlum. Aşk dedikleri budur işte. Baksana Koyli. Belli ki Ahem karısına kıyamıyor bile. Valizini ona taşıttırmak istememiş. Hadi. Hala ne bekliyorsun kızım? Kocan çantanı odaya getirdi işte, eşyalarını dolabına yerleştir. Ah canım. Annenin evini ziyarete gittin. Giderken kocanla olan bir resmini de yanında götürdün demek. Görüyorsun Ahem. Karın seni gerçekten çok seviyor canım. Tamam Koyli. Ben odama gidip biraz uzanayım. Cigar'ın karısından bana bir bardak süt getirmesini istemiştim. Adını unuttum yine. Buraya geldiğinde onu odama gönderirsin. Tamam mı kızım?
Ahem, anneannem bu evde olduğu sürece Gopi gelin burada kalacak.
Ama anne.
Hayır, itiraz istemiyorum. Bu son sözümdür.
Peki tamam. Ben eşyalarımı misafir odasına alayım o zaman.
Ahem, ne yapmak istiyorsun? Anneannen Gopi ile aranızdaki durumu öğrenecek olursa
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.